SimCey kanalından herkese merhaba, ben Ceyhun. Arkadaşlar bugün sizlere e, love, İngilizce olarak e, love yazılan ama Türkçesinde sevmek olan, sevgi olan, sevmek sevmek işte e, olan bir kelimeyi yazacağım. Yani love. İn, e, bunu İngilizce olarak yazacağım ki İngilizcemiz gelişsin. Şimdi başlayalım. İlk olarak L harfiyle başlayacağım. Düz bir L harfi çizeceğim şuraya. Ama gerçekten dümdüz. Düz bir L harfi yapacağım. Yaptım. Şimdi bunu e, yaptım. Sıra O harfinde. Veya boş ver ya. İlk önce bir L'yi yapayım. Daha sonra O'yu yaparım ha. Şunu bir L'yi boyayayım. Bir güzel. Şöyle bir L harfi yaptım. Şimdi bunu e, benim iki üç tane gölge vermem gerek ki güzel olsun. Yaptım L harfini. Sıra geldi güzel gölgeler vermeye. Yaptım. Şimdi sıra geldi O harfimizi yapmaya. Gerçekten zor bir harf. Şöyle bir O harfini yaptık. İçinden de geçtik bir kere. Ne oldu bu? O harfi oldu ha. Bunu da içine boyayalım.
Yaptık arkadaşlar O harfini. Şuraya da gölgelerini verelim. Buna verdik. Sıra, sıra geldi dış tarafın gölgesine. Şöyle bir O yaptık. Şimdi V'de sıra. Sıradan bir V. Yaptık V'yi. İçinde boyayalım. Şöyle bir V de yaptım. Şunu da bir şöyle gölge verelim. Şuraya da verelim. Bunu da boyayalım. Şöyle bir şey oldu. Şimdi geldik sıra hangi harfe? E harfine geldik. E harfini de yapalım. Sıradan bir E. Tabii şu E'nin orta kısmı aşağıya daha yakın olacak. Ki biraz şekilli şık dursun ha. Afilli dursun.
Tamam. E harfini de yaptık. Şimdi sıra geldi E harfinin içini şu şekilde boyayalım. Boyamaya. Evet arkadaşlar, E harfini de yaptık. Şimdi buna biraz gölge verelim ha. Şöyle gölgeyi verdik. E'nin şimdi alt tarafında gölge verelim. Bunu da verdik. Şuraya da bir tane şuraya da verdik mi? Tamamdır ha. Şimdi love'yi şu şekilde arkadaşlar yazdık. Arkadaşlar beni SimCey'i izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.